Aa, bok yiyeceğim. En büyük hayalim bok yemekti. Aha bok yiyorum. Aa bokları atıyorum. Öleceğim, kazanacağım.
Nerede?
Yaşasın.
Aa, ne aramış?
Pupi, Pupi'nin boklarını yedi. <laughs> Oğlum ben hayatta küfür eder miyim? Öyle, öyle bir şey yapar mıyım lan ben?
Ulan yürü git, sana geldim de anasının gözü gibi küfür ediyordu. Sana gelince ben küfre alıştıydım.
Kim kime küfür ediyordu oğlum? Seni s**erim bak, ben küfür etmem.
Sana bak.
Küfür eden koyayım. Arkadaşlar yaşa merhaba Gülsak'ta Cihat Yanardağ birlikte dünyanın en seksi YouTuber'ını alkışlıyoruz.
Yavaş konuş. Yavaş konuş. Kulağım patladı. Ne biçim giriş la bu?
Kendini alkışlayan Allah'ın seksi olmayan YouTuber'ı.
Al.
Oha, az önce alkış mı yaptın yoksa başka?
Alkış yaptım. <laughs> Komünistleri alkışlıyorum.
<laughs> Ne diyorsun gerizekalı ya?
<laughs>
Ama siyasete niye girdin arkadaşlar?
Hayır oğlum sen bilmiyor musun onu? Hani Instagram'da öyle bir Vine var, bilmiyor musun?
Hayır.
Adamın babası şey geliyordu. Lan diyor komünistleri mi alkışlıyor? Çocuk ne komünisti baba diyor. Bilmiyor musun onu? Ne kadar salaksın.
<laughs> Ne kadar komik. <laughs>
Ne kadar komik.
<laughs> İzleseydi komik gelirdi.
Bu arada Cihat'ın kanalına bir tane Who is Your Daddy çektik ve aynı zamanda yayınladık. Hemen şu an bu videoyu izledikten sonra tabii ki kartlardan onun kanalında yayınladığımız, aynı zamanda yayınladığımız benim konuk olduğum Who is Your Daddy videosuna gidebilirsiniz. Hadi başlıyorum. Create game. Gel bebeğim, açtım oyunu.
Lan gelmedi buraya. Ha Ciya koy. Niye benim ismimi yazıyorsun sen oraya?
Cia'ya koydum, Cia'ya koydum. Hadi.
Oğlum bak abuk subuk şeyler deme. Arkadaş bak dur lan, girmedi. Girmedi.
Başla.
Girmedi girmedi. Şu an yok öyle bir şey.
Gerizekalı başka adam girdi.
Ya yapacağın işe tüküreyim. <laughs>
Play online'de. Oğlum bak, kalabalıkta artistlik yapan tenhada affı olmaz, hadi bak. Başlıyor arkadaşlar oynayın. Ben babayım.
Hissedersin sen.
Cihan'ın babasıyım şu anda.
Lan bağırma.
Sen bir veletsin.
Abuk subuk konuşma bak, içinden geçerim.
Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren.
Arkadaş.
Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar muhabbetimiz şu. Oha tablo düştü lan. Cihan kendini öldürmeye çalışacak. Gel sana bir bak, bekle bir, sana bir isim koymamız lazım.
Dokunma bana. Dokunma bana.
Gerizekalı.
Lan bırak beni. Lan bırak.
Şimdi arkadaşlar bakın, C'yi gördüğünüz gibi elime aldım.
Lan arkadaşlar.
C'yi yanaklarına vurup sağa sola atabilirim.
Ya.
C'yi sağa sola vurabilirim.
Ya beni hiçbir yere vuramaz.
<laughs> Kendini öldürmeye çalışacak. Bu arada da ben de o öldürmesin diye. Bak bak ne yaptı şimdi?
Deterjan içtim. Deter, deterjan içtim.
Ne yaptı? Deterjan işte.
Bırak beni. Gebereceğim. Bırak beni.
Sen nasıl bir aç pisliksin? Aa, gel buraya gel. Arkadaşlar bu pili aldım.
Çekiç mi lan bu?
Gel gel sana fitil vereceğim.
Çekiç.
Ama fitil bildiğiniz <laughs> o ne lan?
Sana kafana vurup kafana vurup çekici.
Aha, aha yetmiş dokuz nokta yedi. Arkadaşlar C'ye fitil verdim. Fitilin nasıl alındığını biliyor musunuz Cihat? Oha.
Fitil mi?
Kilit var lan burada.
Abi nerede kilit var?
Gel gel. Bu kilidi ben kime koyabilirim?
Uzaklaş oradan.
Sen yaşıyor musun lan hala?
Lan bırak.
Kardeşim kardeşim sağlıklı ol ya. Sağlıklı ol. Aha yüzde seksen beş. yüzde yüz canı oldu.
Aa, bırak beni, bırak beni. Bırak.
Gel buraya.
Hazırız.
Gel seni bir otoparka götüreyim.
<laughs> Yürü git. Ya bırak beni, hazır.
Gel sen biraz üşümüşsündür kardeşim. Kapıyı açalım. Ben seni havuza atabilir miyim lan? Ana elimden kurtuldum lan.
He, gebereceğim şimdi dangalığa bak. <laughs> Yanacağım.
Neredesin?
Fırın, fırındayım fırında.
Ne? <laughs> Açtın mı lan fırını? Oğlum kapı.
Açtım.
Oha ya. Arkadaşlar hack var.
Oğlum ezik ezik.
Hack var. Hack var. Arkadaşlar şimdi bebek oldum ve kendimi yakacağım. Gel buraya. Babacık, babacık.
Neredesin?
Cici kuş. <laughs> Ne avradın ya?
Neredesin? Kuzu, gu, <laughs> Kuzum nerede?
<laughs> Bu ne tipiyorsun senin ya? Oğlum bu nasıl bir yürüme şekli? Allah kafadan bacaklı mısın? Nesin kardeşim sen ya? Sal beni. Aa yeah motherfucker.
Ne yapıyorsun?
Aa bıçak buldum.
Aa, aa bıçakla.
Ben seni babacık yapabiliyor muyum lan bıçakla?
Evde bıçakla aramış lan.
<laughs> Oo, aşağıda bıçak vardı.
<laughs>
Oo, ben şu an amına ya,
Bok kaçarsın sen.
küfür etme terbiyesiz.
Oğlum ne oluyor lan?
Oha uçuyor lan bu.
Havadayım lan. <laughs> Hey kaç.
Kardeşim sen orada takıl. Sen orada takıl kardeşim. Sen takıl.
Sen benim elimdesin lan. Elimde değil misin?
Yo ben aa ben senin elindeyim. Bırak lan beni. Oğlum sen büyü mü yaptı şu an? Oyun bozuldu.
<laughs> Elimde gözük.
Çık çık, oyun bozuldu. Yanımda kal, yanımda kal.
Bebek benim bu sefer.
Ben seni şuraya alıp koysam ne olur acaba?
Tekrardan. Nereye alıp koyacağım?
Close washer. Aa araba. Arabaya binebiliyor muyuz lan?
Nereye koyacağım beni?
Aa open the car diyor lan. Öldürme kendini, ağzını vurma.
Anasının gözü.
Azıcık evi keşfedelim kardeşim. Ne yap?
Arabayı kullanabiliyor musun?
Kesin bir şey yaptı. Gel gel, seninle arabada gezeceğiz. Gezintiye çıkalım.
Allah Allah.
<coughs> Boğazıma kaçtı, gel. Bu ne lan?
Ne olacak?
Grab power outlet covers.
Birazdan ne birazdan ne olacak biliyor musun?
Sen rahatta kal.
Lan bırak beni. Yürü git peşimden lan.
Oha! Ne oldu lan?
<laughs> İçe, içerim dedim mi de içerim.
No. Kardeşim al bakayım bunu.
Lan yürü git. Kendimi yakarım dedim mi de yakarım. Çekil şuradan.
<laughs> Yüzde yüz.
<laughs> Lan bırak.
Gel gel, seninle bir gezintiye çıkacağız yavrucuğum.
Lan e, çok elleşme, bırak beni.
Senle Ukrayna'ya gideceğiz. Sakın anneni söyleme.
Ha bak bir şey. Gene geberiyorum lan.
Neredesin? Aa ölüyor mu?
<laughs> Gene ölüyorum.
Kardeşim. Oğlum buna illa pil vermiyor.
<laughs>
Fitil vermemiz lazım arkadaşlar. Aha bir tane şurada fitil var.
Yine öleceğim dedim mi de ölürüm, bırak beni.
Gel gel.
Ne
Aa sana koyacağız sım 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 si. Bamsi. Aha ye. Tamam.
Ya bırak beni, bırak.
Ö ölüşü durdu. Kardeşim şimdi bak yavrucuğum Berkecan.
Yo hala ölüyorum. Her yer kapkara, her yer kapkara.
Nasıl ölüyorsun oğlum? Yo ölmüyorsun oğlum.
Hala her yer kapkara.
He sen takıl öyle. <laughs> Şimdi yavrucuğum bin arabaya.
Göreceksin sen.
Arabaya bin.
Bu ne? Ne mi binecekmişim arabaya?
Gel bir gel. Oğlum bin arabaya, Ukrayna'ya gideceğiz ya.
Hadi bir bindim, hadi götür beni Ukrayna'ya.
Dur bekle, sıçma da oraya.
Sen niye takıldın?
Oğlum osuruk sesleri geliyor.
Binsene. El freni kullanamıyorum. Aa el freni indirdim. Oh, anasının gözü.
Kardeşim sen bekle bir dakika, ben burayı kapatabiliyor muyum?
Çekil şuradan, arabayı götürürüm.
Sen takıl orada. Tamam yavrum kal orada sen.
Aa.
Buradan ne yapabiliyoruz? Aha. Oha.
Ne oldu?
Patlatabiliyorum. Oha depom var lan burada.
Ne deposu?
Vay ama. Sen neredesin?
Göreceğim birazdan nerede olduğumu. <laughs>
Çıktım lan şerefsiz. Kaç canın?
Ya bırak beni. Oğlum bilmiyorum.
Aa kazanacağım arkadaşlar.
Ölürüm.
Net kazanacağım. Oyun dört dakika boyunca mı ne? Bebek ölürse bebek kazanıyor. Oğlum zaten az sonra kazanacağım lan.
Birazdan ne olacak biliyor musun?
Gel buraya gel.
Geberiyorum.
La oğlum nerede öldün lan?
Aa! Fırındaydım. Ezik ezik.
Arkadaş kıçını yakmaktan zevk alıyor. Sen rahat ol ımkili.
Neredesin? Ne var gel bakalım böyle buraya.
Ya nereden görüyorsun?
Buraya bakalım. <laughs>
Şeyine göz mü taktın? Kafana göz mü taktın ya?
Ee.
Sen beni bir sal bir. Arkadaşlar öyle bir öldüreceğim kendimi. Ne bakıyorsun?
<laughs> Çok lan.
Birine mi benzettin kardeşim, ne bakıyorsun?
<laughs> Elime niye alamıyorum?
Bu arada küçükmüş boyun. Aaaa!
Kafana kotumu da <laughs> Çok yakalarsın abi.
<laughs> Oğlum yengeç gibi geliyor ya. Beni Ukrayna'ya götür baba. Baba bana cenneti göster. Sımın sımın.
Neredesin? Bak kafana kodumu da sopayı.
Oha ne kadar büyük o.
Kafanı koparım.
Oğlum o ne öyle? <laughs> Adamı sakın kardeşim maazallah. Oğlum ben kaçamıyorum, haksızlık bu ya.
yüz santim.
Aa!
Şimdi
Yeah motherfucker! Yeah motherfucker! İçtim.
Aa, işte bir tane anasını satayım.
Ağla ağla ağla. Ağla içtim, dünyam kararıyor. Aa, kafam güzelleşiyor.
<laughs>
Kafam güzelleşiyor baba. Baba melekleri görüyorum.
Bir fitil yok mu lan burada?
Baba fitili sana sokalım mı baba? Baba fitili sokalım sana.
<laughs>
<laughs> Dünyam güzelleşti arkadaşlar.
Sallan beni, dünyam güzelleş. Aha iyileştirdim lan şerefsiz.
Verdim vitamini. <laughs> İyileştirim dedi mi de iyileştiririm.
Sallan beni. Yanım. Aa ölüyorum. Ağla ınk babası. <laughs>
Nasıl ölüyorsun lan?
E, elma verdin değil mi? Elma iyileştirmiyor kardeşim, geçici iyileştiriyor. Kafam mükemmel. Uzayı görüyorum. Ya elma verip durma oğlum bana ya.
Lan ilacı ne?
Sen bir orada kal, safe'te kal babası. Yavrusu.
Sen nereye gidiyorsun ya? Ne oluyor lan?
Yanımda kal, yanımda kal.
Neredesin? Neredesin? Lan?
Düşlerim yetmez mi sana?
Ah, ilacı ilacı veririm dedi bir de veririm.
Yanımda ölüyorum. Ölüyorum. Dünyam güzelleşiyor baba.
Nasıl ölüyor? Ölemez.
Baba dünyam çok güzel.
Nasıl? Ölemezsin. İlaç verdim sana.
Baba dünyam çok güzel. Nah ölemem.
Oğlum ben bitti demeden bitti.
Ölüyorum.
Ben bitti demeden bitti.
Nıms kıms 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 kıms. Aza öldüm. Net öldüm. Öldüm.
Nerede öldü? Yok ölmedim. Ben ben bitti demeden bitemez.
Öldüm. Bitti kardeşim. Arkan görmüyor musun lan sen beni?
Lan. Elimdesin şu an.
Nah enindeyim. Ben ilaç içtim şu an, ölüyorum. Aha o bin tane ilaç içtim. Ölüyorum, ölüyorum. <laughs>
Neredesin oğlum? Elimdesin sen benim ya.
Hayır ben mutfaktayım şu an.
Aa elimdeki elimdeki elimdesin, yeşile dönüyorsun şu an. Ama
Elinde değilim çünkü ölüyorum. İlaç buldukça kendimi tokatlıyorum.
sen mutfakta mısın sen?
Acaba acaba şu çamaşırın içine soksam kendimi ölür mü? Ben şu an bak çamaşır şeyinin içindeyim.
Oğlum ben seni göremiyorum ki ama ya. Ben ona girdim dönmüyor. Aa çamaşır içine bak şu an bakıyorum hiç kimse yok burada.
İşte sen uzaylısın çünkü. Ağla ımık. Aa elektriğe sokabilir miyim?
Çamaşır makinesi çalış.
Ha ah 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 öldüm öldüm öldüm.
Çamaşır makinesi çalış.
Ağla ağla.
Oğlum nasıl bir saçmalık ya. Ben seni göremiyordum ki, elimde yapıştı.
Ya adam olacaksın. Oğlum sus. Proyum ama ağlayacaksa oynamayalım yani.
Oyun bozuk yoksa yenilmezdim.
Cihat, Cihat Hanım.
Şu an iki bir.
Ciya abla o, o, ağlamayalım ama.
Abuk subuk konuşma, terbiyesizleşme.
Bak şimdi arkadaşlar o, olayı ciddiye bağlıyoruz.
Haddini bil.
Bak kardeşim şu var ya.
Arkadaşlar gene Er Eren'i ağlatacağım.
Şunu alıyorum.
Ağlatacağım Eren'i.
Ama rüyanda. Aha yılan var lan yerde. Oha yerde yılan var.
Yılan ne aramış lan evde? <laughs>
Ardiz ne arar lan pazarda? Yavrucuğum bazı aktivite.
Çocuğum.
Aa burada su var, burada tehlikeli. Oraya gitme, ağzını vururum senin.
İstiyorsa atma. Neredeymiş bakalım?
Oraya gitme.
Nerede? Göster bakalım neredeymiş? Yerini göremiyorum.
Mal havuz var ya.
Nerede lan?
<laughs> Havuzun içindeki su görmüyor musun? Gel seni şey.
Ulan anasını satayım görmüyorum.
Oha seni şey koyacağım lan. Neredesin lan? Ha tamam.
Ya sal beni artık.
Oha nereye gittin oraya?
Ya bırak beni bırak.
<laughs> Gel buraya babacık.
Ya yürü git.
Süleyman.
Ya anasını Ya yürü git artık şuradan.
Muhittişko. Seni şu an eziyorum eziyorum. Işığım patladı. Ama o prensesi.
Oğlum uzaklaş, babalığına tükürüm ha.
Oha yılan var, al. Yılan soksun sana.
Hani nerede görmüyorum. Hani nerede görmüyorum bakalım.
Gel gel havuza girsene, sana bir yılan soksun.
Oo bırak bırak bari, bırak beni artık. Bırak, lanet olsun, bırak beni.
Hadi soksun sana yılan.
Aa ne oluyor lan, boğuluyorum.
Aha za. Oha direkt boğuluyorsun. Lan.
Ha <laughs> ezik yenilecek.
Öldün mü? Hayır.
Öleceğim şimdi, öleceğim ama.
Ölmedin, ölmedin. Ağla, ağla kazandım.
Sen mi kazandın? Ben kazandım. Ne yazıyor orada?
Baby wins. Mal baby wins. Baby ne demek? Baba demek İngilizce'de.
<laughs> Salağa bak sen. <laughs> Baba mı demek baby?
Evet.
Ne kadar... Arkadaşlar bu Eren ciddi söylüyor. Oyun oynamayı bilmiyor. Hep sizi kandırıyor montajlarla.
Oğlum ben Trump'ın dedesiyim lan.
<laughs> Ergenekon başkanıyım lan ben.
Ay.
Neydi o? Neydi o adamın adı? Cihangir Hoca mıydı?
Çiğ köfteci Ali Usta mı?
Neydi lan? Yok lan hani.
<laughs>
Ya ne, ne diyorsun lan?
Neredesin lan ımıkkeli? Senin gibi babaya tüküreyim kardeşim, sım sım sim kim sim kim.
Sen nereye kaçtığını zannediyorsun öyle?
Im kım kım ki. <laughs> Baba beni pavyona götür baba. Beni pavyona götür. Imıkkeli amına.
Neredesin lan?
Arkadaşlar bakın, bebekseniz doğru zamanı kol. Aa, aa gene bozuldu oyun. Sen beni bir bırak da ben karaya gideyim baba.
Kim bak? Ne kadar terbiyesizsin sen ya. Ben böyle bir çocuk yetiştirdim hatırlamıyorum. Sen kime çek?
Terbiyesizlik yapma.
Aa bu ne lan burada küçük.
<laughs> Baba sen çocuk yetiştirmedin çünkü. Baba aa oha baba kafan götüne girdi.
Nerede?
<laughs> Baba nasıl yürüyorsun öyle?
Neredesin lan?
Aa ben bug'e girdim, uçuyorum şu an.
Ya, yavrum neredesin bebeğim?
Oha mutfaktayım oğlum.
Aa bana bak. Ben niye kendimi yukarıdan görüyorum lan?
Mutfaktayım lan. Aa çamaşır makinesine giriyor. Oha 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 çamaşır makinesinin içine uçuyorum lan şu an.
Çamaşır makinesi. Nerede çamaşır makinesi?
Oğlum mutfağın orada var ya bir tane.
Çamaşır makinesine bakıyorum şu an kimse yok içinde.
Yanımda kal, yanımda kal.
Oyun yine bozuldu.
Im kım kım sim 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 ki.
Oyun... Ya sen ne kadar...
Beni nah bulursun bu saatten sonra babalikko. Herkes adam olacak lan bu dünyada.
Ben sen kadar... Sen kadar hayırsız bir evlat görmedim. Ömrü hayatımda görmedim böyle.
Ben burada nasıl geçeceğim?
Benim boyum mu kısaldı?
Baba beni pavyona.
Ben niye göremiyorum ya?
<laughs> Aa biri sıçtı burada. Aa bok yiyeceğim. En büyük hayalim bok yemekti.
<laughs>
Aha bok yiyorum. Aa bokları atıyorum. Öleceğim, kazanacağım.
Nerede?
Yaşasın.
Aa, ne aramış?
Pupi, Pupi'nin boklarını yedim. <laughs> Aa Pupi'nin boklarını yedim.
Ne oluyor lan?
Pupi'nin boklarını yemesi keyifs. Pupi'nin bokları, Pupi'nin bokları, Pupi'nin bokları.
Artık bok yeme.
Ölüyorum, ölüyorum. Boktan gideceğim. Boktan çıkmış yangın.
Abuk sabuk şeyler yiyip duruyorum bak çocuğum.
Boktan çıkmış yangın. Dedeye sahip çıkalım.
Oğlum benim boyum kısaldı boyum.
Dedeye sahip çıkalım. <laughs>
Ya ne kadar...
Vay kedi bana mı saldırıyor lan?
Oğlum bu lan bu kedi niye gitmiyor lan buradan?
Aha, kedi bana saldırıyor. Deri deri ım deri.
Lan kafanı.
Im kım kım deri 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 deri.
Lan bir tekmenin.
Aa bok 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 yeah. Dünyayı boklar kurtaracak. Bok ye bok ye, bir sürü bok, bir sürü bok.
Ya lan koronavirüsü olacağım bak.
Bir sürü bok.
Bundan sonra niye kafamı vuruyor?
Bir sürü bok yedim, bir sürü bok yedim.
Bak kaf
Baba seni yedim galiba. <laughs>
Sen babandan nasıl konuşuyorsun lan?
Hadi hadi kazan artık.
Ahlaksız.
Bok yedim. Bok kralıyım ben. Bok bok gurbesiyim bok.
Ananın tarafına çekmiş de.
Ana bacı katma baba.
Ha?
Baba baba sanmam ananı avradını. <laughs>
Nereye?
Şş moruk, yaşlı moruk. Babamızsın diye tokatlamıyoruz, ağzını vururum ha.
Ne konuş? Oğlum bak ahlaksız ahlaksız konuşma ben.
Adam ol lan moruk. Aa dünyam karardı.
Ben seni ben seni böyle mi yetiştirdim?
Müptezel Samet.
Ben seni böyle mi yetiştirdim lan rezil?
Baba geç kalmışsın, yetiştirememişsin. Baba benim cenazemi yetiştir baba, ölüyorum. Hadi kazan artık be baby. Dünya masmavi oldu, mosmor oldu. Kedi sıç şuraya, bokunu yemek istiyorum.
Geber lan.
Sıç buraya bebek.
Bu, bu kedi niye bize takip ediyor? Ağzına sıçarım bunun ha.
Kedinin ben bokunu ye... Ay baban ya oğlum son anda ya.
Haha ezik ezik yenildi ezik.
Bok bok yiyemedim ya.
Ya sen nah kazanırsın bu oyunu. Ne oldu ya?
Ben bok yemek istiyordum sadece. O zaman seni yerim. Im kım kım. Elimde bak bir şey var, gel seni yağlayacağım.
O neymiş lan?
<coughs> Oha bir dakika dur bir.
<laughs> Bırak.
Yağladım mı lan seni? Seni yağlayıp bağladım mı az önce?
Ya.
Gel gel seni şey yapacağım ya.
Yo. Ya yürü. Ya bir bırak beni.
Gel gel. Neredesin sen?
Bırak beni bırak.
Gel ananın evine geldik, ananın evine. Bak gel.
Anamın evinden anamı karıştırma.
<laughs> Ananın evine geldik gel. Ananın dolaplarının neredesin lan?
Sana ne lan?
Oha!
Senin gibi.
Gel gel. Şş, bu ne lan?
Yo. O neymiş lan?
Gel lan gel, bir şey oldu.
Yo, birazdan geleceğim.
<laughs> Neredesin sen?
Sana ne? O ne lan?
Sen Allah aşkına gel.
Dur e, dur uz- uzaktan görüyorum şu an seni. Aa, o elindeki de mavi mavi. Lan?
Bu ne lan?
O, ana kim lan yatak odasında ne arıyor bu?
Ananın evinde oldu.
<laughs> Abuk sabuk konuşma ağzına sıçarım. Ne biçim babasın lan sen he?
Oğlum annenin odasında buldum.
Yetmemiş demek. Oğlum sen abuk sabuk konuşma ağzına sıçarım ha.
Oğlum bebeğin annesinin odasında buldum amına koyayım.
Sonuç deme oğlum, rahatsız oluyorum. Bunlar ne lan, bir sürü bir şey yiyorum burada.
Bu nasıl bir oyuna bak.
<laughs> Sinir krizi geçiriyor.
Ay, neredesin lan amık ımk?
Ne oluyor lan?
Ner neredesin kardeşim?
Sana, sana ne lan? Sana... Lan yürü git!
Nerede ya? Hap yok mu lan? Hap yok mu hap?
Yok yapma.
Gel buraya.
Birazdan kim kazanacak?
Gel buraya. Gel buraya gel.
Nerede olduğumu biliyor musun?
Gel buraya gel. Gel pembe bir şey vereceğim sana gel.
Yok bulamaz. <laughs> Yok gerek yok.
<laughs>
Hakkı rahmetime kavuşacağım şimdi. Bak masmavi. Bak bak bana bak bak debele kaldım. Ezik yendim gene seni. <laughs> Oğlum harbi o neydi öyle ya?
Ay. <laughs>
Ne de bir oyuna niye öyle bir şey korsun? Ne düzeldi lan?
Ee, daha çok bu tarz video gelmesi istiyorsanız arkadaşlar Cihat'ın yanaklarına vurmayı unutmayın.
Ne? Ne? Ne oluyor? <laughs> İnternet gitti zannettim lan, sesim bir an kesildi.
Hayır, daha çok video gelmesi istiyorsanız Cihat'ın e, aa bak şey söylemek, onu videonun başına ekleriz. Aynı anda yayınlamayı düşünüyorum ya.
Ne söylemedin?
Düşünüyoruz ya.
He.
Videonun başına şey diyeceğim.
He.
Bu videonun benzeri Cihat'ın kanalında şu anda kartlarda ona gidebilirsin. Evet, bu videonun bir benzeri daha dandy, daha tabii kaliteli burada yayınlandı. Daha dandy Cihat'ın kanalında da yayınlandı arkadaşlar. Onu izlemek için kartlardan mıms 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 kartlardan mıms mıms onun kanalına gidebilirsiniz. Abone falan olun, ağlamasın sonra. Hoşçakalın, sadece kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın bebekler. Mıms. Bay bay.